Nerede peki turşu?
Hey! O Alice buraya gelecek ulan! O Alice buraya gelecek!
Ne oluyor buna be?
<gasps> Ne yapıyorsunuz lan? Kamiller!
Lan asıl sen ne yapıyorsun? Ne bu hal?
Ne var halim var? Ne var halimde yine? Benim halimde bir şey yok. Ben çikolata yedim. O yüzden de çok mutluyum. Ve de aşıkım. Aşıkım. O Alice buraya gelecek ulan. O Alice buraya gelecek.
Orço, Orço sus oğlum, gel şöyle otur. Oğlum gel otur şöyle. Alice de gelecek, tamam mı kardeşim?
Ne yapmış bu kendine ya?
Ya vallahi içmiş diyeceğim de hangi ara içmiş, nerede içmiş anlamadım ki.
Salak okuldan kovduracak kendini. Bak lan.
Hep beraber oynuyoruz. Kalk beni.
Oğlum.
Mutfağını değil kapat için burada Zeybek, Alice için de sırtaki yapıyoruz. Hadi bakalım.
Eyvah eyvah, sıkıntı büyük.
Ya anla işte geçen gün neler çektiğimizi. Nasılmış?
Ay trafo. Sen de kalk oyna güzel kardeşim.
Ya olmaz lan, dur.
Olur, sen de kalkıp oynayacaksın benimle beraber oynayacaksın.
Allah Allah ya. Ulan bir dur be. Paşa için halay çekiyorum, senin için zeybek sirtaki nedir bu ya?
Arkadaşın çiğ tavuk gelir, gel paşa, sen de beraber oynayacaksın.
Tamam bırak hadi, bırak şunu.
Operasyon tamamdır Can.
Evet. Şimdi sadece gidip Esma Sultan'a haber vermek kaldı.
Bırakın beni lan, ben oynayacağım.
Ya ulan.
Oğlum. Oynayacağım. Hep beraber oynayacağız.
Vuracağım ağzına bir tane, otur şuraya.
İyi misin oğlum sen lan? Ne içtin lan?
Oh be! Sonunda boş sınıf buldum. Şurada bir yerde bir şekerleme yapayım bari. Şekerleme insanın zekasını geliştiriyor sonuçta. O ne be? Lan tam şekerleme demişken gözümün önüne çikolata çıktı ya. Çok ayıp Zeki. Yeme. Çok ayıp. Zeki ne duruyorsun? Hadi yumul, yumul. Ye bitir şunu, ye bitir. Hadi sıraya. İyi de göz hakkı var, göz hakkı var. Bir tane yemek hakkım değil mi?
Bayağı güzelmiş. İyi de o kadar kokusu geliyor. Değil mi? Bir de burun hakkı var. Bu da burun hakkı.
Burnunuza bir şey mi var?
Nasıl bir şey?
Ay, yara gibi desen, yara gibi değil. Tanımlanamayan bir cisim desen o da değil. Size dinleyici falan mı taktılar?
Gitti mi efendim?
Nereye gidiyor efendim? Nereye gidiyor? Hayır, hala orada. Yalnız kendisini fark ettiğinizi anladı, tedirginleşti birden. Ha, durun ben alayım.
Olur mu efendim? Ben bir lavaboya kadar gidip geleyim.
Aramızda öyle şeylerin lafı olmaz.
Esma Hanım.
İndirin o elciğinizi. Müdireye el kalkmaz, çarpılırsınız alimallah.
Ne yapıyorsunuz Esma Hanım? Lütfen.
Durun canım, ne kadar kibirli çıktınız. Siz de burnunuzdan kıl aldırmıyorsunuz.
Hocam. Oh. Yanlış zaman, yanlış insan.
Ha, gelin tatlıcıklarım gelin. Şöyle ağız tadıyla bir büyü yaptırmıyorsunuz. Sinirciklerim boşaldı.
Hocam beklediğimiz fırsat ayağımıza geldi.
Fırsat mı bekliyorduk tatlıcığım? Benim niye haberim yok?
Hocam, Orço okula sarhoş gelmiş. Yani ispiyonlamak gibi olmasın ama... Ya da olursa olsun. Ne olacak ya? Parasıyla değil mi? <laughs>
O zaman gereken nidayı yapalım. Ne? Okulumda sarhoş mu dolaşıyorlar? Düşün peşime. Siz de burnunuzdan kıl aldırmamaya devam edin Nedim Beyciğim. Birazdan görüşürüz.
Öpeceğim Alice, öpeceğim ulan.
Lan sus! Alice Harikalar Diyarında. Gerçi sen de oradasın, hadi. Yürü.
Ay. Gigovacı. Versene bir alt duduş ha, bir alt dudak ver bana. Hadi ne ola şuradan.
Ulan gereksiz ağzına bir tane vuracağım senin. O dudaklarını aylarca kullanamayacaksın ha. Git lan başımdan.
Uçmuş bu ya.
Sen uçmasan, ben uçmasam nasıl konacak karanlıklar aydınlığa Ali? Tutmayın ulan beni, tutmayın beni. Uyanın ulan! Hiç kimse bu gece uyumayacak ha. Kimse bu gece uyumayacak. Sadece çıtır gevriyor. Boza
Bak ayıl kendine gel. Esma geliyor bozacak şimdi birazdan seni. Orço kendine gel oğlum.
Gelirse gelsin ulan. Hiçbir şey umurumda değil benim.
Sakin olsa. Orço.
Şimdi suçüstü yakaladım.
Vay canım benim, İsmam benim, güzelim benim. Ver bakayım sen bana bir tane duduş ver bana.
Ne yapıyorsun lan vebalı? Çek pis ellerini.
Seni bu okuldan
Siz kardeşsiniz.
Ki kardeş?
Bu gece senin gecen kardeşim.
Senin gecen. Lay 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 lay.
Hey, lay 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 lay.
Ya bir dakika ya. Bu halay niye ilerlemiyor kardeşim? Bu halay niye ilerlemiyor bu halay? Oy. Alice.
Alice mi? Alice nereden çıktı be? Alice miyim ben?
Ay.
Vay! Memelerim yok. Memelerim düşmüş. Nerede memelerim?
Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Alice'in memeleri yok. Çiçekleri yok. Nerede onun çiçekleri?
Sen de mi sarhoş oldun lan gerizekalı?
Hayatın incirleri berbat etmek üzerine kurulu. Pardon hocam.
Allah'ım pis sarhoşu.
Sarhoş değilim ben. Gerizekalıyım.
En azından alkol aklını başına getirmiş. Ne olduğunu anlamış salak.
Lan! Bana bak. Sana benden başka kimse gerizekalı diyemez ha. Tamam mı lan gerizekalı? <laughs>
Öpeceğim amuca. Oy.
Ay, ne yapacağım ben şimdi? Ha, bu fakir ve gururlu varoşu kovsam, bu zengin ve embesil Zeki'yi de kovmak zorunda kalacağım. Nedim Bey de zaten burnundan kıl aldırmadı. Aramızdaki büyü de bozuldu.
Esma! Bayılıyorum sana. Yerim seni.
Böyle şeylerden hoşlanmıyorum. Ne yapıyorsun lan? Herkes bize bakıyor.
Sus kız. Cevap verme yemin ediyorum ağzının ortasında çakarım bir tane ha.
Bana bak. Önce ben gördüm lan.
Sen gördün. Kimi gördün sen önce kimi gördün?
Zaten ikiz lan bunlar.
Güzel. O zaman al birini vur ötekine be.
Ay çılbır çılbır çıldıracağım. La grande sorpresa va bene bene bene.
Hey pardon. Yıldızlarınızı.